Evet, tekrardan merhaba. Yeni bir ürünümüz var diyeceğim ama bu ürünümüz dolapta zaten satıştaydı. Ama insanlar sesinin yüksekliğini merak ediyorlar. Şöyle bakın, neredeyse çapı küçük bir ürün olmasına rağmen neredeyse 6 santim. 6 santimlik bir alet ama bana göre sesi çok yüksek. Tabii işte bunu watt olarak üstünde bir değer görmüyorum. Ne kadardır bilmiyorum. Ama videoda size göstermek istiyorum. Ne kadar yüksek çıkıyor sesi. Ben Bluetooth'u bağladım. Özelliği zaten Bluetooth'lu bir hoparlör bu. Şuradan hemen diğer özelliklerini anlatayım. İleri geri sarma, stop, pause. Efendim bir saniye. Yanlış mı yaptım? Evet. Deneyeceğim müziği ayarlamıştım. On off tuşu var. İşte Bluetooth'a bağlanma. Aynı şekilde açtığınız anda. MP3 var burada. MP3'de şurada SD kart var mesela. SD kartı takıyorsunuz şuraya. Kapanmasın diye uğraşıyorum. SD karttan da içindeki müziği çalmış oluyor böylece. Şimdi dilerseniz açalım. Bakın açılışı bile gayet yüksek. Bağlanacak şimdi. Ben daha önce ayarlamıştım.
The device already ready to connect.
Şimdi dilersem telefondan açabilirim. Zaten bağlı olduğu için buradan hemen başlat diyebilirim.
The device pairs successful.
Evet. Şu an müziğin sesi, buradan ses açma yapabiliyorsunuz ve şarkıyı değiştirebiliyorsunuz. Bakın değişiyor şu an şarkı, görüyor musunuz? Ekranda. Şu an sesi açıyorum. Basılı tutunca da sesi açıyor. Bir kere basarsanız buna sağ tarafa doğru şarkıyı sağ tarafa doğru değiştiriyor. Sola doğru da aynı şekilde yine uzun basarsanız ses açma. Efendim kısa basarsanız şarkı. Şimdi telefondan sesini açıyorum. En sona getirdim bunu sesini. En son sesi göstermek istiyorum. Şuradan açıyorum şu an. Biraz da gece olduğu için kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Tam ortalarına gelsin hatta. En son sesi bu şu an mesela. Müzik seti gibi yani. Tekrar açıyorum.
Barıştı sanma.
Sen gittin gideli.
Evet. Bu kadar.